İngiltere'ye transferi iptal olan Armand Lauriente konusunda Fenerbahçe şartlarını zorluyor. Sassuolo, 20 milyon euronun altına inmeyi düşünmüyor. Bilmeyenler için şu ayrıntıyı belirtmek lazım: Sassuolo, İtalya'da en rahat ekonomik koşullara sahip takımlardan biri. 18 gol 6 asist Fransız sol kanat oyuncusu, takımı şampiyonluğa ulaşırken inanılmaz bir performans sergiledi. 26 yaşındaki yıldız, geride bıraktığımız sezonda Serie B'de 33 karşılaşmaya çıktı. Toplamda 18 gol ve 6 asiste imza attı. Bu rakamlarıyla birlikte ligdeki diğer sol kanatlara göre birçok kategoride zirvede yer aldı. Rakamlar ortada işte Armand Lauriente'nin ortalama istatistikleri ve diğer sol kanat oyuncularına göre sıralaması: 0. 59 gol, 1. 0.93 golle biten atak aksiyonunda bulunma, 1. 2.55 şut, 1. 1.34 isabetli şut, 1. 4.17 rakip ceza sahasında topla buluşma, 1. 0.48 kilit pas, 1. 1.83 3. bölgede başarılı dribling, 3.